Arkadaşlar selam, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Unicorn Roleplay'deyiz. Bugün 6. bölümdeyiz sanırım. Aynen 6. bölümdeyiz. Şimdi böyle bir yere geldim. Şimdi hemen size anlatacağım ne olup ne bittiğini. Ama benim bir konum atmam lazım bir tane arkadaşa. Şimdi 3 tane Bugatti'miz var. En son bir birlik kurmuştuk. Kendi ailemizi kurmuştuk. Onların arabaları bunlar. Bu evde şahsi evim. Şahsi evim dediğim hani ekip olarak işte burada toplanacağız. Ama bu ortak bir ev. Bugün ekipten birisi söyledi. Güzel para kazanmak için mining sistemi varmış oyunda. Onu yapacağız. 51K param var. Birazını işte admin yardımıyla, birazını da kumarda biraz yaptım. Roblox geri gelsin diye şeyler atılıyor, güzel. Öncelikle bir Bugatti'mize binelim. Bu videoluk bir enebe açmayacağım. Şöyle bir şey var. Envanterinizi açtığımızda her gün geliyor zaten bana görev parşömeni. End'e basıyorum. Buradan görev al diyorum. Buradan biriktirip de alabilirsiniz ama ben öyle ağırlık yapıyor diye biriktirmiyorum. Rastgele göreve gelip görev al diyorum. Telefonunu aç ve Google'dan reklam ver. 10.000 dolar böyle kazanabiliriz ama böyle oyun sesini kısayım da. Mesela buradan telefonuma giriyorum. Google nerede? Burada. Reklamlarınızı dünyaya duyurun. Ne reklam verebiliriz? Bak işte reklam vereceğim bir şey yok. Burada tıkalı kaldım. Neyse bunu sonra yapayım. Böyle böyle. Hani mesela kumar oyna 35.000 ödül verecekti. 3'te 4'te yenildik, işte 35'ini verdi, mis gibi kâra geçtik. Böyle böyle para toplayarak işte araba alırsınız, silah alırsınız, ev alırsınız. Ama en iyisi biraz böyle görevlerdendir. İşte kenevir mesleğidir, tır mesleğidir. Tır mesleği için de tır almak lazım galiba. O yüzden kenevirden bahsedeceğim. Kenevir yaptıktan sonra mesela biraz paranız birikti. 25.000 dolara mining alabiliyorsunuz ama bir eviniz olması gerekiyor. Bu evde 30.000 dolara falan aldım. Toplam kaç etti? 55.000. 55.000 dolara şöyle bir ev aldınız. Şuradakiler daha ucuzdu ya. Tam aldığım sırada oraya gördük adminle. Buraya şimdi mining kuracağım. Nasıl kuracağım? Slash mining. Bu arada bunu zamanınız varsa yapın, haberiniz olsun. Baştan söyleyeyim. Mining yazdım. Yeni bir Bitcoin makinesi. 5000 dolara alıyoruz direkt. Seçili makineden Bitcoin çıktı, makinelerden Bitcoin. Ha. Bir tanesi 5000 dolarmış. Satın al dedim. Makineyi interiöre koydum. Şimdi üretilen Bitcoin 0.0003. Az geldi değil mi? Bunu bir yükseltiyoruz. 5000 dolara yükselttim. Aynen. Bir 5000 dolara daha yükselttim. Bir tane daha yükselttim. Bir tane daha yükselttim. Son seviyeye yükselttik. 5. seviyeye kadar 25.000 dolar etti. Artık 0.0018 Bitcoin üretiyor. Ha, üretilen Bitcoin'miş o. Mesela 43 oldu mesela şu anda. Bunu oyunda durmanız gerekiyor. Her durduğunuzda oluyor. Level 5 yapıyoruz ama oyundan çıkmıyoruz. Interior'dan isterseniz çıkabilirsiniz. Böyle dolaşın edin. Oyundan çıkmıyoruz ama. Dediğim gibi.
Şimdi bir gidelim. Kenevir mesleğine gideceğim. Neredeydi kenevir mesleği? Onu da unuttum bak, neredeydi ya harbiden. Evet, 50 saat oynamanız gerekiyormuş. <laughs> Yani ben de bilmediğim için diyorum ya. O evindeyse evini de gösteririz onun. Bizim ekipteki elemanı bir alalım. Şey yapmayı düşünüyorum bu arada. Tır alıp lojistik mesleği yapmayı düşünüyorum ama canlı yayında. Hani ETS'de muhabbet ederiz onun gibi. Hayda. Canlı yayın açarız, biz de muhabbet ederiz. Hem lojistik yaparız hem de bir canlı yayın açmış oluruz ya. Bayağıdır canlı yayın da açmıyoruz. Burası bu arada.
Araba çok iyi.
Tabii. Şu evi aldım. Bunu.
Hangi evi?
Bu. Döşedim mining'i 5. seviye.
Güzel ev ha.
Kanka sen gel, ben parasını vereyim sana, sen kirala. Al sen kirala oradan. Ben de kirala.
Eyvallah.
Başka meslek mi bunun dışında? Bir tane şey level 7.
Kenevir'de mi? Onu level yapmıyor ya. Yok, ondan değil, bundan.
Kaç level istiyor?
50 saat istiyor.
Buradan mı yoksa önden mi?
Şu adamdan bak. Camını
Evet, kiraladık. Tamam, şu an 4 kişiyiz. 4 kişi bir tırcılık yapacağız. Bakalım. Yani ne kadar fazlalaşırsanız o kadar kolay. Tırına bin ve sefere başla. Tırcılık, tırcılık. Şimdi tırcılık yazıyorum. Başlangıç Los Santos. Bitiş. Buradan seçebiliyorsunuz. Hani ben şunu seçeceğim. Lojistik %5 kazancından pay alacak diyor. %5'i seçelim. Karambaları seçeceğiz. Tamam, ben şu dorsemi bir alayım. Yo, bu Edi. Soldaki. Ha tamam, gel. Sen beni takip et, ben yolu biliyorum.
Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, ride or die, ride or die, ride or die. Now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Fly, know that they ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep Boys by my side, CJ Ike. Now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys. Know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike. Now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys. Know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike. Now I gotta ride or die.
Ben daha yolu yaraladım ya. Şeye gideceğim.
Hmm.
Las Venturas'a.
Ben iki kat para kazandım, güzel oldu bu.
Cold, these brothers my guys. Know that they